Hazreti Musa aleyhisselam doğmuş ve Allah Azze ve Celle Hazreti Musa'nın annesine vahyetti. İzâ uvhaynâ ilâ ummike mâ yûhâ en iqzifîhi fi't-tâbûti. Onu tabuta koy. Bir kutu böyle. Faqzifîhi fil yemmi. Ve onu suya bırak. Yeltekithu aduvvun li ve aduvvun leh. Benim de düşmanım olan biri, onun da düşmanı onu alacak. Kutu da içinde bebek düşmanın yerine gidecek. Yani düşmanların eline geçerse zaten buldukları her çocuğu katlediyorlar. İsrailoğullarının o sene doğan çocuklarını kılıçtan geçiriyorlar. Ben de kutuya koyunca oraya gidecek. Cenab-ı Hak dedi ki annesine, İnna radduhu ileyki. Biz sana onu geri döndüreceğiz. Dahası وَجَعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. Ve onu Resullerden, peygamberlerden kılacağız. E nasıl olacak düşmanın eline geçince, kutu oraya gidince bunun başına ne işler gelir? Cenab-ı Hak dedi ki وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِنِّي. Ben onun üzerine, yani Hazreti Musa'nın üzerine kendimden bir muhabbet bıraktım. Görünce kadın meftun oldu. Açtılar sarayda, önce kadının, hanımefendinin yanına getirdiler. Bebek olunca kadın hizmetkarlar, kadın bir görünce o Cenab-ı Hakk'ın üzerine bıraktığı muhabbetten ötürü, hani kanım kaynadı diyoruz ya biz, içim kaynadı, böyle kelimelerle geçiştiriyoruz. Cenab-ı Hak kuruyor. Yani o insanla irtibatın olacaksa, olması gerekiyorsa Allah'ın ilminde, senin sınavını onun üzerinden yürütecekse, görünce işte kanın kaynıyor böyle. Sonra on sene sonra oturup düşünüyorsun, bu kan nasıl kaynamış benim o zaman diye. Ne bulmuşum diye, nasıl olmuş diye. Bütün sistemlerimiz Cenab-ı Hakk'ın elinde. Ben senin üzerine bir muhabbet koydum. O da kendimden diyor. Böylece muhabbetin kaynağı Hak Teâlâ'nın kendisi. وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِنِّي وَلِتُصْنَعَ عَلَى عَيْنِي. Benim hatırım için, benim gözetimimde ilgi göresin, her türlü ihtiyacın karşılansın diye. Firavun bir çocuk bulmuşlar, haberini alır almaz, öldürün onu dedi.
Kadın, yani Firavun'un karısı atıldı önüne. La taktuluhu kurratu aynin li ve lek. Benim göz aydınlığım, senin de göz aydınlığın olsun. Ne olur onu öldürtme. Firavun'un kararının önüne engel çıkardı. Bu basit bir şey değil. Aynı zamanda kadının gücünü de gösteriyor. Koca Firavun emrettiği adamlarının karşısında karısının olmaz demesine itibar etmek zorunda kalıyor. Kim demiş kadının elinde güç yok? Allah ona da başka bir güç vermiş. O da o elindeki başka güç ile erkek üzerinde otorite kuruyor. Dedi yapmaya. Emri verdiği halde, hani emri vermeden önce olsa adam karizmayı çizdirmemek için şey yapar ama bir hükümdar emri de vermiş, emri vermişken kadın dedi ki hayır, öldürmeyin onu. Ve sonra dedi ki benim o göz aydınlığım. Nasıl dedi bunu? Kendi evladı da değil. Demek ki illa anne de olması gerekmiyor. Allah koydu mu o muhabbeti? Burada önemli olan bizim buradan bakınca anneden gördüğümüz her türlü ilgi ve sevginin, babadan gördüğümüz her türlü ilgi ve alakanın bile Cenab-ı Hakk'ın bize bir lütfu ve ihsanı olduğunu deşifre edip çıkarmak. Kul bugüne kadar gördüğü hayatta eline geçen gerek ünsiyetten, gerek sevgiden, gerek aileden yana her şeyin aslında Cenab-ı Hakk'ın kendisine bir lütfu ve ihsanı olduğunu fark edince asıl ilişkisinin Cenab-ı Hak'la olduğunu anlar. Ben onunla bir ilişki içerisindeyim. Etrafımdakiler arkasında Cenab-ı Hakk'ın olduğu figüranlar gibi. Tabii herkes kendi imtihanını yaşıyor. Ayrıca sistem çok karmaşık. Herkes hem kendi imtihanını yaşıyor hem de başkasının bir imtihanında figüranlık yapıyor. Ama benim buradan dışarı baktığımda gördüğüm herkes Cenab-ı Hakk'ın önüme çıkardıklarıdır. Bana iyi davrananlar da, bana kötü davrananlar da, benim sınavımda bir kötülük unsuru olarak yer alanlar da, hepsi Cenab-ı Hakk'ın benim kitapçığım olarak önüme koyduğu bir hayat yolculuğundan ibaret. Kul Rabbini tanımaya başladı mı, asıl irtibatının ve aidiyetinin Cenab-ı Hakk'a olduğunu sezer. Sahibim o. Niye şu memleketi seviyorsun diyor. Ben orada doğdum diyor. Orası benim memleketim. Aidiyet duygusunun getirdiği sevgi. Çok fazla anlamlı karşılığı olması gerekmez. Öyle bahçeleri, yeşillikleri, turunçgilleri bilmem ne olması da gerekmez. Öyle dağlardan da ibaret olsa memleket memleket. Bir aidiyet duygusu.
Gün gelip bütün aidiyetlerimizin aslında Allah'a ait olduğu, buradaki görünen aidiyetlerimizin sadece onun belirlediği şeyler olduğunu sezmek. Bu anneyi ve bu babayı o bana seçti. Bu diyarı, doğduğum bu yeri o bana seçti. Asıl aidiyetim ona ait. İnna lillahi. Biz ona aitiz demek. Bazıları ondan geldik gibi çeviriyor. Daha doğrusu biz ona aitiz. Onun mülküyüz. Her şeyimizde ona aitiz. Bizde her ne varsa onun bize sağladığı şeyler. Kul gerçek aidiyetini bulunca böyle yıllar sonra aslında annem babam falancaymış gibi üvey bir evlatmışım ben meğer gibi bir duyguya benzer bu. Gerçek aidiyetim Rabbimeymiş. Kul veya insan dediğimiz bu varlık Rabbini böylece tanıyıp bu ilişkiyi başlattığında onunla nasıl irtibata geçerim? Gidip dağın tepesine mi çıkmam lazım? Avazım çıktığı kadar oradan bağırsam mı beni duysun diye? Yoksa özel bir yere mi gitmem lazım? Telefon kulübesinin içine mi girmem lazım? Yatağa yatıp üzerime örtüyü çekerek mi konuşmam lazım? Onunla nasıl iletişime geçerim? Nasıl seslenmem lazım? Bu andan itibaren ibadete dair durumları konuşuyoruz demektir. Ama temelinin kul Rabbini tanıyınca kendi içinde belirdiğine dikkatinizi çekiyorum. O yüzden bir mühtedi üzerinde veya ihtida olmasını umduğumuz biri üzerinde çalışıyorsak ona hep Rabbini hatırlatmaya devam edelim. Cenab-ı Hakk'ı anlatmaya devam edelim. Ta ki bir gün gelip iman edinceye ve bana namazı öğrettiğe kendisi isteyinceye kadar. Resulullah böyle sıraladı. Eğer imanı kabul ederlerse فَاِنْ قَبِلُوا ذَٰلِكَ فَأَعْلِمْهُمْ onlara haber ver ki Allah onlara beş vakit namazı farz kılmıştır. Dolayısıyla doğal olanı, güzel olanı, normal olanı kulun ibadet arzusu ve iştiyakı içerisine Rabbini tanıdıkça kendiliğinden girmek istemesi, adım atmak istemesi.